Tamam.
Merhaba arkadaşlar. Bugün size Diyarbakır usulü içli köfte yapacağım. Hamurumda ne var? İçli köftelik bulgur. Özellikle söylüyorum, içli köftelik bulgur. Bir tas bulgur, yarım tas su. 2 su bardağı bulgur, 1 su bardağı su. Yarım saat dinlendiriyorsunuz. Ondan sonra hamur yoğurma makineniz varsa hamur yoğurma makinesiyle onu iyice karıştırıyorsunuz. Ondan sonra yağla beraber açıyorum ben. Peki nasıl yapıyoruz? Şimdi gösteriyorum. İçli köfteyi ben havuçla açıyorum. Eli çok pratik olmayan arkadaşlara söylüyorum. Havuçla açmak çok kolay. Evet. Nasıl mı? Bu şekilde bir havucumuz var. Şu şekilde sert bir hamurumuz var. Yanaştır ablası. Bak şöyle çok sert bu. Bunun içinde ince bulgur var ve irmik var. Buna bir de biraz açılması için yumurta kattım. Şu şekilde bezeler yapıyorum. Biz buna beze diyoruz. Şöyle açtık. Bu ortalama 20 gram falan. Bu şekilde açtıktan sonra havucumu şöyle hafiften yağlıyorum. Bakın şöyle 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 şöyle. Nasıl? Beğendiniz mi? İşte şöyle. Ve şurada gördüğünüz gibi bir içim var. Bu içimde de ben yarım kuzu kullandım. Yarım da dana kıyma kullandım. Bakın şu şekilde ağzını kapatıyorum. Bu kadar basit. İstersen bir yumurtayla bunu kızartın, istersen haşlayın. Muazzam bir ikili. Yoğurt sosla, domates sosla servis edebilirsiniz. Şurada gördüğünüz gibi. Kıymamda neler var? Arkadaşlar 1 kilo kuzu kıyma, biraz biz fazla yaptığımız için söylüyorum. 1 kilo dana kıymayı kavurduktan sonra 1 kilo soğan veriyorum. Bol soğan veriyorum. En son soğuduktan sonra ceviz ve maydanoz ekliyorum. Maydanozlar şöyle canlı canlı. Soğuduktan sonra bunu da böyle beze yapabilirsiniz içine koymak için. Şöyle bu da bu şekilde bezeler de içine koyabilirsiniz. Dediğim şekilde havuçla da çok kolay açılan bir içli köfte. Bir daha göstereyim. Köftenizi yoğururken önemlisi şu ağız kısmını patlamaması. Patlamaması için de bunu çok iyi bir şekilde yoğurmanız lazım. Yoğurmadığınız zaman kızlar kesinlikle patlak verirsiniz, patlarsınız ve o gün misafirlerinize mahcup olmayın. Olmanızı istemiyorum. Gördüğünüz gibi belki şimdi bunun makinesi de çıkmıştır. Ama biz her şeyi elle yapıyoruz.
Hepinize iyi seyirler. Birazdan haşlayacağım, tamam mı? Afiyetle yiyeceğiz beraber. Biraz suyumuzu koyduk. Suya da biraz tuz katacağız haşlamak için, tamam mı? Evet, şimdi 3 tane haşlıyorum. Su yüzüne çıktığında bunlar pişmiş olacaktır, tamam mı arkadaşlar? Sevgili kaynanalar ve gelinler, bu tarifi sakın ha sakın unutmayın. Evet, ben şöyle Evet, bunları dondurup da dolabınıza muhafaza edebilirsiniz. Suda haşlayıp su yüzüne çıktığında ürünümüz, içli köftelerimiz hazır olmuş olacak. Evet, gördüğünüz gibi yukarıya doğru çıkıyorlar. Yüzüyorlar şu anda. Evet, şu anda bir tanesi çıktı. Diğer amcamdan çıkmak üzere. Evet arkadaşlar, ortalama 3,5-4 dakika haşlandı tuzlu suda. Ben şöyle yoğurt sos, gördüğünüz gibi. Ben şöyle bir kaşık az bir tereyağı, pul biberle yakılmış yağ damlatıyorum. Evet. Gördüğünüz gibi iç kıymamız bu şekilde. Afiyet olsun.